Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere BNX USDT pair paritesinde açtığım scalp işlemin nedenini, niçinini anlatacağım. Hangi price action yapısıyla, hangi price action konseptiyle o işlemi aldım, bunu anlatacağım arkadaşlar. Saat 12.54'te 108 dolardan işlemimi açmışım, ilk işlemimi almışım. Eklememi ise en son eklememi ise yaklaşık 2 dakika sonra falan 107.24'ten yapmışım. Fiyatın istediğim yöne gideceğini anlayınca ekleme yapmışım arkadaşlar. Hedefimde 105 civarları tutmuştum ama 105-106 arasından kapattım bu işlemi. Kaç dakika sonra kapattım? Yarım saat sonra kapattım arkadaşlar. 54'te açmışım. 12.54'te 13.25'te kapatmışım. Yarım saat sonra, 30 dakika sonra kapatmışım. Ne kadar kar elde etmişiz bu işlemden? Şöyle hızlıca kapataslak bir hesaplayacak olursam 10, 18, 18 desek 36, 48, 48, 58, 63, 63, 64 dolar civarında bir kar, yanlış hesaplamadıysam. Evet, sanırım yanlış hesaplamadım. 63-64 civarlarında bir kar verdi. Diyelim ki 60 dolar olsun, önemli değil. Saate tekrar bakalım. 12.55, 12.54, 13.25'te kapatmışım. 108'den girip 105'ten grafik üzerine bakalım neye göre almışım bu işlemi. Arkadaşlar öncelikle benim BNX'e 100 dolara alarm kurmuştum. Neden kurduğumu da hatırlamıyorum ama 100 dolara alarm kurmuştum. Fiyat 100 dolara gelince alarm çaldı. Bir baktım çok ciddi bir yükseliş yapmış BNX. Bakın şurada çok ciddi bir yükseliş gerçekleştirmiş. Sonra ben bunu takip etmeye başladım alarm çaldıktan sonra. İlk şurada şu noktada duraksadığını gördüm. Böyle bir nokta bıraktım mı arkadaşlar? Anticlimax mantalite diye anlatmıştım. Hız, yavaşlama, hız. Şimdi yavaşlamayı görünce bir daha bir hız hareketi bekledim. Bir de arkadaşlar yavaşladığı nokta şöyle 4 saatlik açalım. Hatta 2 saatlik açalım. Yavaşladığı nokta neresi arkadaşlar? Bir önceki tepenin olduğu noktaya yaklaştığında, buralara yaklaştığında yavaşladı. Buranın üstüne o kadar ivmeli geldi ki buranın üstüne çıkmasını bekledim. Yani şurada toplanan bir likidite varsa onu bir ya da fiyat buraya yaklaşıyor diye short işlem açanlar varsa onları bir patlatmak isteyeceğini düşündüm. O yüzden izlemeye devam ettim.
Hem de yine antiklimaks mantalite, hep bahsediyorum, hep bahsediyorum. Antiklimaks mantalitenin oluştuğunu gördüm. Hız, yavaşlama, hız. Tabii antiklimaks mantalite oluştu diye hemen şak diye işleme girmiyoruz. Girmedim de nitekim. Net bir mum yapısı görmek istedim. O net mum yapısı da bana arkadaşlar nerede geldi? Şurada geldi arkadaşlar. Şurayı da dikkate almadım. Şurayı da dikkate almadım. Aslında şurada bir çok ufak bir paylaşmadım ama long işlemim var. Bir 30 dolar falan buradan kar elde ettim. 108'den açmıştım. 111'den falan kapatmıştım. Çok küçük bir işlemdi. 50-60 dolarlık bir işlemdi. Riskli buldum çünkü buradan long açmayı bu fiyattan. 50-60 dolarlık 20x'lik bir işlem açmıştım. Şurada 30-40 dolar gibi bir karla kapattım. Niye öyle bir işlem açtım? Şurada arkadaşlar bir dakikalıkta bariz göreceksiniz. Şurada bir fiyat sıkışması yapıyordu. Bakın burada bir Equals bir dakikalıkta göstereceğim. Şurada fiyatı sıkıştırıyordu şu alan içerisinde. Ve arkadaşlar şurada bir artık buradan dönecek gibi insanlara inandırdığı için, buradan fiyatın döneceğini insanlara inandırdığı için buranın bir stoplarını patlatması gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden de dedim ki ben buradan bir long işlem açayım, deneyeyim ki düşündüğüm gibi de oldu. Şunu da yakaladım. Yaklaşık 30 ya da 40 dolar tam hatırlayamıyorum. Bir kar aldım, çıktım. Çünkü çok küçük işlem açmıştım. Benim için çok yüksekti. Sonrasında arkadaşlar izlemeye devam ettim. Fiyat sıkışması ve fiyatın sıkıştığı noktadaki, pardon, fiyat sıkışması, şu bölgedeki fiyat sıkışması da hallolmuştu benim açımdan. Arkadaşlar şuradaki fiyat sıkışmasının da sonucu gelmişti. Burayı bir range olarak ele alırsak arkadaşlar, burayı bir range olarak ele alırsak ne yaptı? Range'in deviyasyonunu yaptı, range'in sapmasını yaptı, range'in likiditesini aldı. Sonra alanın içine geri girdi. Ben nerede işleme dahil oldum arkadaşlar? Ben şurada işleme dahil oldum. Bakın 15 dakikalığa geçtim. İki nokta gördüm. Birincisi şuranın iğnelerle boşaltıldığını gördüm. Sonra şu Railroad Tracks oluştu arkadaşlar. Railroad Tracks oluşunca dedim ki ben bu arkadaş aşağı doğru düşer. Nereye kadar düşer? Fiyat da o sırada 108'lerdeydi. 108'lerdeydi. Şurayı hemen işaretledim. First Obstacle arkadaşlar burası. Bu bölgeyi First Obstacle olarak belirledim. Burayı hedef koydum kendime. İşleme giriş yerim de şurası. Şurası. 108. Biliyor. Şuradan göstereyim çizerek yine. 108 Tam buraya Railroad Tracks'ı oluşturduğu anlar ve bir de çıkarken 107'ye doğru giderken şu iki alandan iki kere giriş yaptım. Bakıyorum karsal olarak benim için yeterli mi? Onu da tespit ettim. Yani o alan bana yeterli karı verebilecek potansiyele sahip mi? Ben oraya gideceğine inandım onun. Stopumu da hemen arkadaşlar Railroad Tracks'ı oluştuktan sonra şuraya koydum. Yani oranın üstüne çıksa stoplayacaktım işlemimi. Evet, karsal olarak da benim için yeterliydi. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, al sat tool'unu kullanacak olursak RR'ına da bakalım. Mantıklı bir işlem miymiş değil miymiş onu da görelim. Satış pozisyonu şuraya stop olacak şekilde. Bu arada hesabımı da güncelledim. Eski şeyler kalmadı. Ortalamayı şuraya alalım. Hedefi de buraya alalım. Stop'u da şuradan girdim, pardon. Evet. Şuraya koydum stopumu. Doğru yere koydum. Şunu bir kaldırırsam göreceksiniz. Kompakt istatistik moduna gelirsek şunu da bir küçültelim. Evet. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bakın stopum hemen Railroad Tracks'ı oluşturan iğnenin üstüne koydum. Ve işlemimi de hedefimi de şu mavi mumun First Obstacle'nin ilk başladığı yere koydum. Ve RR'ım makul oldu arkadaşlar. 2.74 bir RR verecekti. 2.5 üzeri benim için makul bir işlemdi. Hemen karsal hedefimi yaptım arkadaşlar. 50-60 dolar buranın bana kazandıracağına inandım ve işleme girdim. Nitekim de 60 küsür dolar bu işlemden kar elde ettik. Neyle ettik? Çok basit arkadaşlar. İki unsurla. Burada bir de fake setup var. Onu da göstereyim size. Birinci unsur arkadaşlar. Nereye gitti? Anticlimax hareket arkadaşlar. Anticlimax hareket. Bu anticlimax hareketi de 5 dakikalıkta gösterelim. Şu işleme de girebilirdim aslında. Şu anda oluşan işleme. Şu bakın onu da göstereyim. Şunları bir kaldırayım. Birinci işleme giriş nedenim şurada FO yapıp hız, anticlimax mantalite, hız, yavaşlama, hız. Ve sonra burada bir fiyat sıkışması, bir range yapıyor. Onun likiditesini alıyor. Artık işleme girebilirim. Şartlar oluştu.
Anticlimax birinci nedenim. Railroadtracks ikinci nedenim. İğnelerle boşaltılmış olması üçüncü nedenim. İkinci nedenim aslında iğnelerle boşaltılmış olması. Üçüncüsünde bakın şu siyah mum Railroadtracks yapıyor. High time frame'da da yüksek zaman diliminde de yine ne almıştı? Likidite almıştı arkadaşlar. Biraz önce göstermiştim ilk açtığımda. Ve şurada ne var arkadaşlar? Bakın. Fake setup var. Fake setup. Bakın. Şu pin bar stratejisi de var. Şurası, şu ana barımız, şu inside barımız, şu da fake pin barımız arkadaşlar. Neticesinde ben buradan işleme girdim. 3 tane yapı, 4 tane yapı bana işleme gir dedi. İşleme girdim ve işlemimi de karla sonuçlandırdım. Şurada neden girerdim arkadaşlar işleme? Nerede girerdim? Şurada girerdim arkadaşlar. Bobin yapısı oluştu bakın. 15 dakikalıkta bobini çözdü, test etti. Test ederken ben işleme girerdim bundan ve hedefimde yine buralar koyardım. 105 koyardım muhtemelen. Şurada da bakın engulf'u görüyorum. Gireceğim yer yine engulf. Engulf'un testi. Hadi buradan girmedin diyelim. Buradan işlem almadın diyelim. Şuradan da alabilirdin. Neden? Bakın hep konular iç içe. Ne var burada arkadaşlar? Bakın izleyin. Fake setup yok. Pardon. Şurada fake setup. Fake setup değil, inside bar stratejisi var. Pardon. Bir an gözüm yukarıya kaydı. Ne oluyor dedim. Bir şey görmüştüm dedim. Çünkü bakın. Şurada ana barımız. Şu siyah uzun bar. Ana barın alt gövdesi içinde, alt gövdesi içinde. Bu arada buna işlem açarken çok temkinli yaklaşıyorum. Çünkü daha gidebilecek Binance borsasında değil ama diğer borsalara baktığımda gidebilecek yönü olduğunu görüyorum. O yüzden de çok temkinli short açıyorum bunu açarken. Şuradaki engulf atnalı, bakın şurası atnalı, onu da göstereyim ama şuradaki engulf testinden işleme girilir miydi? Girilirdi. Engulf testinden işleme girilirdi. Şuradaki inside bar kırılımından, inside bar kırılımından ve onun testinden, bakın inside barı kırmış, aynı zamanda engulf istiyorsan FTR'de, FTR oluştu de fark etmez. Girilir mi? Girilir. Kaç tane yapı? Geçtim. Atnalı var mı? Var. Bakın şu 4 tane mum atnalı arkadaşlar.
Bakın şu 4 mum at nalı. Dördüncü mum biraz küçük. Birazcık daha boyu uzun olsa iyi olurdu ama bariz bir at nalı. Burada yani işleme girmek için kaç tane neden oluştu? At nalı 1. Inside bar oluşmuş. Inside bar ana barın gövdesinin altında ve sonrasında kırılmış 2. Onun haricinde ne görmüştük başka? Engulf görmüştük. Şu son muma engulf demiştik. Zaten at nalı oluşurken engulf olur. Engulf, engulf testi, inside bar. Bütün bu yapılar sizi şuradan işleme girseniz satış pozisyonu, şuraya stopunuzu koysanız, şuradan işleme girseniz at nalı oluştuktan sonra stopunuzu da şunun birazcık üstüne koysanız, hedefinizi de buraya bir yere koymuş olsanız, ha 2 koysanız hedefinizi arkadaşlar, sonuçta burada mum şeyde 2,5 koysanız yine, neden 2,5 koyuyoruz? Çünkü şurada bir, tabi birazcık daha altına gidilebilir. Çünkü burada bir equal low'umsu bir yapı var. Devam edeceği düşünülerek şunun altına da konulabilir. Böyle bir şey koymuş olsaydınız 2.80 R'ı alacaktınız arkadaşlar. Ha, burada neye göre işlemi açtın dersen, istiyorsan inside bar'a, şuradaki inside bar kırılımına göre aç işlemini. Diliyorsan engulf'a göre aç, diliyorsan at nalına göre aç. O senin artık tercihin doğrultusunda olan bir şey. Ben olsam birazcık daha aşağı alırdım. İşlemimi ters dönecek olsa da kapatırdım. Evet arkadaşlar, BenX USDT paritesinde aldığım işlem bu şekilde. BenX aşağı inse bile ben bir long kovalayacağım bunda. Gelse bile bakalım. Ama şuradaki 30 dakikalıktaki mum güzel bir mum, düşüş mum varmış. Düşüş devam edebilir. Şunun da arkadaşlar bir pin bar testi olduğu da düşünülebilir şu yükseliş hareketinin. Bakalım, değerlendireceğim tekrar. Ama şu anda low time frame'da short kovalıyorum. Şu mum yapılarıyla short girerdim. Bir yerden bana net bir dönüş mumu verirse de, yani şuralara aşağılara doğru gelirse daha doğrusu, ben buralardan BenX'te bir long kovalamaya çalışacağım. Bir dönüş mum, bir reversal mum verirse. Evet. Bu konuyla da BenX ile alakalı, BenX işlemiyle alakalı anlatacaklarım bu kadar. Hepinizin antiklimakse'yi birazcık daha haşır neşir olmasını, birazcık daha gözlemlemesini ben tavsiye ederim. Scalp işlem yapacak olan arkadaşlara. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.